Bomba olabilir abi. Değilmiş. Oh.
Oh ya. Yatırdın sikseydin bari Medet. Kalk.
Abi. Abi. Allah.
Medet.
Abi.
Medet, niyetin ciddi değilse beni oyalama.
Anlamadım abi.
Anlatacağım ben sana. Kalk üzerimden. Benim üzerimden kalk. Ah Medet ah. Oh. Ah. Medet.
Abim.
Bizimkiler artık bunun bir adını koyun diyorlar.
Anlamadım abim.
Abinin ah ya kalk üzerimden ya. Kalk.